Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Öncelikle kişilik analizi ile videomuza başlıyoruz. Ekrandaki görselde ne görüyorsunuz? Soru işareti yerine ne gelmeli? Resimde kaç adet üç var? Gün içerisinde akrep ve yelkoğan kaç kez üst üste gelir? Resimde kaç adet hayvan görüyorsunuz? Soru işaretinin yerine ne gelmeli? Soru işaretinin yerine ne gelmeli? Görseldeki kedi aşağı mı iniyor yoksa yukarı mı çıkıyor?
Anahtar hangi kapıyı açar? Görselde kaç adet ayak vardır? Görseldeki farklı kediyi bulun. Resimdeki on farkı bulun. Verdiğiniz doğru cevapların sayısına göre I Q seviyenizi ekranda görebilirsiniz. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.